Bir damlacık balçık idim, kil oldum. Ol emriyle bir can buldum, kul oldum. Yar aşkına yandım, söndüm, kül oldum. Savurdular yele, közüm kalmadı. Bir sütlü pınardan beslendi canım. Bir servi kavağa kaynadı kanım. Aynaya yansıyan özümdü benim. Kimseye diyecek sözüm kalmadı. Hakikat yurdunu yalan etmişim. İpekten kumaşı palan etmişim. Muhabbet bağını talan etmişim. Dostun nazarında nazım kalmadı. Beni öyle dağ başında buldular. Evlatlarım başucuma geldiler. Yüzümdeki siyah benden bildiler. Silindi hatıram, izim kalmadı. Hadimiyim güya kendi namıma. Ne ettimse koymadılar yanıma. Sayfalar açtılar bir bir önüme. Hakkın huzurunda yüzüm kalmadı.